Ben size daha basit olan zıpkınla balık avcılığında gerekli olan malzemeleri söyleyeceğim ki paranız e, boşu boşuna harcamayın. Çünkü o takımların çoğunu siz kullanamayacaksınız. Özellikle zıpkın seçiminde uzun zıpkının e, alınmasının daha iyi olduğu düşünülüyor. Ama bu yanlış bir seçim. Çünkü doksan santimetreden sonra e, zıpkınların e, lastik çekiminde profesyonelliğe gerek vardır ve çok zordur. Bizim için e, en uygun zıpkın maksimum doksan santimlik zıpkın. Ama ben e, yüzey avcılığı için ve Karadeniz bölgesi için seksen üç santimlik Omar Excalibur'u öneriyorum. Bu zıpkının üretimi yok ama aynı ayarda, aynı kalibrede zıpkınları e, bulabilirsiniz. Picasso'nun yine aynı şekilde zıpkını e, çok kaliteli. Burada zıpkın şişimizin kalınlığı altı nokta iki milimetre çelik. E, bu zıpkınımızın hem atış yüzdesini hem e, hafifliğini e, ve e, vuruş oranını arttıran bir özellik. Ağır zıpkınlar hedefe istediğimiz şekilde gitmiyor. Kıyafet olarak Temmuz ve Ağustos aylarında bir buçuk milimetre kalınlığındaki e, sörfçü kıyafetlerini öneriyorum. Dalgıç kıyafetleri, ağırlıkları sizi çok zorlayacaktır. E, bunu herhangi bir ağırlığa gerekmez. Sizi korur, aynı zamanda üşümenizi engeller. Zıpkınla avcılığın en önemlisi, belki zıpkından <laughs> daha önemlisi eldivendir. Çünkü lastik gerimlerini suyun içinde yaptığımız için lastiklerin kurtulmasında yaralanmalar ortaya çıkar. Yakalamış olduğumuz balığın suyun içerisinde kavramamızı arttırır. O yüzden eldiven kesinlikle kullanıyoruz ki ellerimiz zedelenmesin. En önemli işlemlerden biri. Gözlük olarak, olarak da Subeya'nın e, gözlükleri şu an içerisinde fiyat performans olarak en iyisi. E, bunları kullanırken de eğer e, yanınızda varsa buhar önleyici, buhar önleyici, buhar önleyici yoksa e, bulaşık deterjanını camlarını temizleyerek takıyoruz. Eğer o da yoksa cama tükürüyoruz. İç kısımdan elimizle ovalıyoruz. Bu da e, su içindeki buğulanmayı önleyecektir. Şu anda görmüş olduğunuz alanda dalış yapacağım. Ee, yapmış olduğum e, dalıştaki sonucu da sizinle paylaşacağım. Suda görünürlük mesafesi çok düşük olmasına rağmen e, sizler için gerçekleştireceğim dalışın sonucu da paylaşacağım. Teşekkür ederim.